Merhaba arkadaşlar, kısa bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size daha önce dinlediğim bir alıntıyı paylaşmak istiyorum. O alıntıyı dinledikten sonra beni ciddi anlamda gerçekten çok düşündürdü, etkiledi, farklı bir perspektif sundu. Umarım sizin için de aynı etkiyi yaratır. Bu alıntı aslında Theodore Roosevelt'in 1910 yılında yaptığı meşhur bir konuşmasının bir bölümü. İsmi The Man in the Arena. Konuşmanın detaylarına geçmeden önce kısa bir tanım yapalım. Cesaret, beceri, azim gerektiren herhangi bir duruma ağır bir şekilde dahil olan, cidden kendini veren kişiye sahadaki slash arenadaki insan denir. Sahada kenarda oturup izleyen kişinin aksine. Bu konuyu bugün neden işlemek istiyorum? Çünkü özellikle sosyal medya kullanımının inanılmaz arttığı, her bireyin elindeki iPhone ile günde milyonlarca interaksiyona maruz kaldığı, herkesin herkesle kolaylıkla etkileşime girebildiği bir dünya garip bir şekilde paralelinde bir linç kültürünü de doğurdu. Bugün herhangi biri herhangi bir yerden, oturduğu kanepesinden amiyane tabirle göbeğini kaşıyarak inanılmaz emek verip günlerini harcayıp bir ürün yapmış kişiye, haftalarını harcayıp bir video yapmış kişiye, saatlerce kafa patlatıp ortaya bir proje koymuş bir kişiye yersiz ve yapıcı olmayan çok kolay eleştiride bulunabilir. Vahim olan da şu, bu davranış şekli o üreten kişinin şevkini kırabilir. En kötüsü de içindeki cevheri çıkarmasının önüne ket vurabilir. Limit koyabilir. Bu bir kere olur, iki kere olur, üç kere olur. Artık bir noktadan sonra o topluluk, o toplum üretmek yerine sadece eleştirir olur. Eleştiri korkusundan. Lütfen bu söylediğimi yanlış anlamayın. Maksadım eleştirenleri <laughs> eleştirmek değil tabii ki. Ya da size gelen eleştirilere kulağınızı kapatın, onları duymayın, bildiğinizi oku değil katiyetle. Aksine yapıcı, sana yol gösteren geri bildirimleri yani dört göz bütün kulaklarını açık dinlemelisin. Çünkü onlar senin dünden daha iyi olmanı sağlayacak yegane pusulalar. Benim söylemek istediğim şey başka bir şey. O eleştirileri sakın gözden kaçırma. Bu kuru gürültünün, kuru vızıltının arasında doğru sinyalleri mutlaka yakala. Benim maksadım şu. Bu kuru vızıltının zihninde sanal prangalar yaratmasına izin verme. Bu az önce tasvirlediğim profilin senin zihnine engel tohumları ekmesine izin verme. Buna mani ol. Neden mi? Şimdi o konuşmanın o meşhur bölümüne geçelim.
It is not the critic who counts, not the man who points out how the strong man stumbles, or where the doer of deeds could have done them better. The credit belongs to the man who is actually in the arena, whose face is marred by dust and sweat and blood, who strives valiantly, who errs, who comes short again and again, because there is no effort without error and shortcoming, but who does actually strive to do the deeds, who knows great enthusiasms, the great devotions, who spends himself in a worthy cause, who at the best knows in the end the triumph of high achievement, and who at the worst, if he fails, at least fails while daring greatly. So this place shall never be with those cold and timid souls who neither know victory nor defeat.
İşte az önce söylediğim gibi yattığı yerden iki parmak hareketiyle eleştiri fırlatabilen kişi ne zaferi ne de yenilgiyi tatmış ne de bilmiş. Ne sahaya çıkma cesaretini gösterebilmiş ne de kırılgan olabilme yürekliliğini gösterebilmiş. Sahaya çıkmak, çıkabilmek, bir şeyler üretebilmek bir cesaret işidir. Kan, ter, gözyaşı olacak tabiri caizse. Hatalar hep olacak. Mühim olan düşmek değil, düştükten sonra kalkabilmek. Herkes düşer, herkes hata yapabilir. Kendini başkalarıyla kıyaslamayacaksın. Kendinle kıyaslayacaksın. Dünden, bir önceki haftadan, bir önceki aydan, bir önceki versiyonundan daha iyi misin, daha ileride misin? Arzu ettiğin yolda devam ediyor musun? Onunla kıyaslayacaksın. O yüzden değerli arkadaşım, zihninde kendine ketler vurma. Neyse yapmak istediğin, haftalardır belki yıllardır aklındaki proje, ürün, hobi, yan iş, millet ne der diye frenleme. İçindeki ateşi söndürme. Çık sahaya ve unutma. Asıl olan sahada olanın yaptıklarıdır.